Arkadaşlar merhaba. TÜBİTAK'ın yapmış olduğu 1998 Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCD bir dış bükey dörtgen, C açısı ile D açısı 90 derece ve CD doğrusuna C noktasına teğet olan ve A ve B noktalarından geçen çember ile diye devam ediyor. Şimdi çizerek başlayalım olaya. Herhangi bir dörtgen çizeceğim ve C açısı ile D açısının 90 derece olduğunu söylemiş. O yüzden ardışık olan açılar 90 derece olacak şekilde iki tane açı belirlersem burada ben şöyle bir şey olur yaklaşık olarak. Yani şu kenarları böyle dik olan açılar olmuş olur. Örneğin burası C olsun, burası D olsun. Şimdi burada ABCD dörtgeni gördüğünüz gibi bir muhtemelen yamuk olacak ve tabii dikdörtgen veya kare olma ihtimali de var. Onu nereden anlayacağız? Devamına bakıyorsunuz. Devamında BC uzunluğu 20, AD uzunluğu 16 dediğine göre burada AD BC'den daha kısa. Yani bu bir dik yamukmuş aslında. Oradan anlıyorsunuz. O yüzden bunu şöyle birleştiriyorum. Buraya BC uzunluğu daha uzun olduğu için, AD daha kısa olduğu için ABCD yamuğu bu şekilde gelmiş oluyor. Şimdi şuradan devam edersek CD doğrusuna C noktasına teğet olan ve A ve B noktalarından geçen bir çember dediğine göre şimdi ben burada CD doğrusunu uzatacağım. Şöyle göstereyim. CD doğrusunu şöyle uzatırsam şu şekilde gidiyor normalde. Bu CD doğrusuna C noktasına teğet olan bir doğru varsa gördüğünüz gibi BC buraya dik geldiğine göre A ve B noktalarından geçen çember C noktasına teğet olduğu için BC burada çap olmuş olur. O yüzden onu da şöyle gösterelim. Yaklaşık olarak şöyle bir çember olmuş olur. Bu şekilde geçer. Yaklaşık olarak böyle. Şimdi BC burada çap. Devam edersek A ve B noktalarından geçen çember ile AD'nin kesişim noktası demiş. AD doğru parçasının kesişim noktası E dediği için bu AD'yi zaten burada kesmiş oluyor. Daha sonra verilenleri yazalım. BC uzunluğunun 20 olduğunu, AD'nin de toplamda 16 olduğunu biliyoruz. Verilenlere göre bize soruda CE uzunluğu nedir diye soruyor. Yani bu parçayı bize sormuş. Şimdi burada BC'nin çap olduğunu söyledik. Çünkü BC doğrusu C noktasına teğet olduğu için ve BC ile CD birbirine dik olduğu için bu çap olmak zorundadır. Dolayısıyla merkez bunun ortalarında bir yerdedir burada bu şekilde. Daha sonra dikkat ederseniz burada AD ile BC birbirine paralel olduğuna göre bir çemberde iki tane kiriş birbirine paralelse bunların aralarında kalan yan kirişler birbirine eşittir. Yani burada AE ile BC birbirine paralelse buradaki AB ile CE de birbirine eşittir. Yani burada oluşan ABCE şekli bir ikizkenar yamuk olmuş olur. Dolayısıyla bize CE'yi soruyor. Yani AB ile CE zaten eşittir. Şimdi bundan sonra yapacağımız hareket şu. Çemberin yarıçapını 10 diye zaten burada gördüğünüz gibi belirledik. Ben burada çemberin merkezinden AE kirişine bir dik indirirsem kirişi iki eş parçaya böler. Hatta o merkeze de bir isim verelim. Şimdi çemberin merkezine örneğin O diyelim.
Buradaki köşeye de ben H dersem OH AE'yi iki eş parçaya bölecek. Ayrıyeten burada OCDH şekli bir dikdörtgen olduğuna göre şimdi gördüğünüz gibi şu HT uzunluğu 10'dur. O zaman geriye kalan parça da AD uzunluğu 16 demişti. O yüzden şu kısma gördüğünüz gibi 6 kalır. O'dan inilen dikme kirişi iki eş parçaya böleceği için burası da 6 olmuş olur. Şimdi bundan sonra yapacağınız hareket şu. Çemberin merkezinden ben A ile E'yi birleştirirsem bu da yarıçap olduğu için burası da 10 olur. Gördüğünüz gibi burada OHE dik üçgeni bir özel üçgen, yani 6, 8, 10 üçgeni olmuş oldu. O yüzden şu parçamız 8 olmuş oluyor. Bundan sonra soruda bize EC'yi sordu, CE uzunluğunu sorduğu için ben E noktasından bir tane dik indirirsem yine aynı şekilde. Buradan dikme indirdiğimde burada oluşan dikdörtgene göre yukarısı 6 ise burası da 6. Burası 8. Gördüğünüz gibi şu parçaya da 4 kalmış oluyor. En son şurada kahverengiyle gösterdiğimiz dik üçgende dik kenarlar 4'e 8 olduğu için CE uzunluğu 4 kök 5 olmuş olur. Yani 1'e 2 oran olduğu için. O yüzden CE uzunluğu 4 kök 5 olarak bulunmuş olur. Cevabımız da C seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki olimpiyat geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.